Evet, ne yapacağız bugün bir tanem? İp atlayacağız. Hadi Arya, sıra sende.
Biz de oynayacağız.
Dur bir çevirelim, sonra seninle Kurt Baba oynayalım.
İlk önce ben de.
Sen bırak, sen bırak, Arda abiyle çevirelim.
Hadi gel. Atlaya.
Sırayla atlayın.
Ama ben ikinciyim.
Bir dakika, önce Ece gel.
Ben ikinciyim.
Efendim.
Sonra Granny oynayalım mı?
Olur Tunacığım, olur. Olur. Olur.
Kaçma, olduğun yerde zıpla.
Olur.
Geç Arya. Sırada gel.
Böyle.
Olduğun yerde zıplayacaksın.
Bir.
Arya bu tarafa geç. Bu tarafa, bu tarafa geç.
Yüzünüze gelecek. Bir.
Bu tarafa geç. Orada bekle. Ha.
Bir.
1, 2, 3.
İki.
Hop. Çocuklar çok yanaşmayın.
Bir.
İp çarpar. 2, 3.
İki.
Hop.
Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Bravo Arya'ya bir alkış.
Tamam, bravo. Evet.
Sıradaki gelsin.
Sıradaki gel.
Sıradaki.
Kim atlamak istiyor? Bade atlayacağım mı?
Evet.
Bir, iki.
3. Allah.
Bir daha atla.
Bir daha. Olsun. Olduğun yerde zıpla. Dur.
İki.
Hep bu mavinin üstünde zıpla, tamam mı? Hep onun üstünde zıpla.
Bir, iki.
2, 3. 1, 2, 3, 4. Hep mavinin üstünde zıpla. Kaçma maviden bak. Maviden kaçarsan
Neyse bir. Sıradaki Zeynep gel.
sıradaki. Gel Zeynep. Hep mavinin üstünde zıpla, tamam mı Zeynep?
Bir. İki. Aynı yerde kal.
Hop.
Bir daha zıpla.
Bir daha.
Bir.
Ben oynamayacağım.
Geç Arya. Hep mavinin üstünde zıpla. Hep mavinin üstünde. 1, 2, 3. Mavinin üstünde zıpla.
Bravo Arya. Arya'yı destekleyin. Bravo Arya, bir alkış.
Gel. Hep mavide zıpla. 1, 2, Hop.
Ben orada kalmayı başaramıyorum.
Ay.
Ece'ye bir şans daha verdim ben. Bravo.
Bir daha. 1, 2, 3. Hop.
Bu arada ben artık birinciyim.
Oynayabilirsin ama istediğin kadar.
Hadi. Gel.
Gel hadi, sonra Kurt Baba oynayacağız. Bade gidecek.
Bade gel.
Gel Bade.
Maviye geç. Hep mavide atla, tamam mı? 1. Dur dur dur.
Ay dur dur.
Evet. Dur, Kafasına gelecek.
Bir.
Maviye geç. 1, 2, 3.
Mine atlayacağım mı?
Allah be.
Gel bir kere gel.
Hep mavide. Tamam mı?
Deniz gel. Gel koş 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 hadi.
Maviye geç Deniz, maviye. Bak yerde mavi. Ha, hep orada zıpla.
Hep burada. Yüzüne gelecek Badeciğim.
Biraz açıl. 1, 2, dur ya.
Ay pardon pardon. Bir, iki, üç.
Bekle bekle bekle.
Hop hop hop. <laughs> Ay yalaş bakıyor. Hop hop hop. Bir şans daha verdik çünkü iki yer atlamışlar.
1.
Toprak birazdan ninjacılık oynayacağız.
Hop hop hop.
Hop. Hop. Tamam.
Çok güzel olsun, alkış.
Araya gel.
Arya'cığım gel.
Maviye geç. Hayır, o bu taraftan bekle.
1, 2, 3.
3 mavi de bekle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Hadi.
Tamam.
12 Arya, bravo. Ece de atlasın sonra. 1, 2.
1, 3, mavi de. Hop. Çabuk çabuk zıplama böyle.
Ece çok şeker ya.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Ece'ye bir şans daha verdim ben.
Hadi 1, 2, 3. Hop. Ece çok hızlı zıplama böyle yavaş yavaş. Böyle 1, 2, yavaş yavaş.
Bir dakika.
Tamam mı? Gel.
Bir dakika, bir kere daha atla, Kurt Baba oynayan 5 dakika gidelim.
Gel bir kere daha.
İçim rahat.
1,
İçim rahat etmez.
3, hop, 1, 2, ay Allah.
Ya gel.
Hızlı atlayacağım ben para çekmeye gideceğim zaten bankaya.
Var mı başka atlayacak?
Lal. Ha, eti puf almıştım da yemişim ya.
Yok.
Eti puf almıştım.
Ece, çarpmasın ip sana Ece. Açıl biraz.
1, 2. Hatice abla kusura bakma, oynayacaktık ama artık üzülmesin ya.
Oynayın boş verin siz, bana alırım sonra.
Hadi Ece. Hop. Hopla.
Ondan sonra ben.
Hop. Hadi be.
Ya oynayamadık ya.
Arda oynayacağız. Ay sen de bir şey atlamasan yani.
Bir şans daha Ece gel. Mavi de zıpla Ece.
Güzel yeniyorsun sen.
Deniz ip gelmesin Deniz dur. Deniz ip çarpacak Deniz.
1, 2.
İpe dikkat et. Hadi ya.
<laughs> Bir şans daha, tamam.
Bir daha. Hop.
Hop.
Allah vuruyordu.
Boyut bence var ya küçük olan böyle Arda. Arda nereye almışsın sen?
Maviye geç. Dur dur. Ece biraz daha uzaklaş.
Kakaolu galiba, bakacağım.
Deniz sen de biraz uzaklaş.
2.
Bak bana da ver. Sen çektirdin.
1.
Dur, varsa vereceğim, yoksa alırız.
Kaç para ki nereden aldın sen?
Şoktan.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4.
Deniz'de sıra, Deniz.
Gel Ece. Ece gel.
Deniz.
Deniz tamam Denizdeymiş. Hadi.
Deniz atlamadı. Dur Ececiğim dur.
Deniz'de sıra Ece dur. Deniz.
Gel yanıma gel. Ece gel.
1,
Siz hep benim yanımda olun.
1, 2, 3.
1. Bir dakika. 2. Ece yüzüne gelecek. Bir daha atla Deniz.
Bir daha.
Görmedi bir daha.
1, 2, 3, hop.
Biliyorum.
Ya bu küçük bir ekiple attı. Sallasanıza siz bir.
Onu çözemiyoruz.
Hı?
Çözemiyoruz onu.
Kim yaptı öyle onu?
9.
Kim yaptı söylesene Arda.
Bilmiyorum ki, unuttum.
Ben bir çözüme deneyeyim.
Ben buradayım arkamda.
Gel dışarıdan girin gel.
Ece gel.
İpi bağlama.
Allah. Bir daha Ece.
Hop. Allah.
Ece biraz daha yüksek.
Böyle yukarıya zıpla Ece, yukarıya.
1, 2.
Hop. Yukarı. Hızlı değil. Yavaş yavaş. Böyle bak.
Ben de hızlıydım ama şimdi 12 yapıyorum.
Bir, iki. Yavaş yavaş.
1, 2.
3. Hop.
Alkış Ece'ye.
Aferin, bravo. Bravo Ece.
Mehmet gel, hatta gel. Deniz gel. Birer kere daha olsun, sonra siz de oynayalım. Tamam mı Mina Zeynep?
2, 3, hop.
Ha, o başka bir şey onun.
Evet.
Evet. Arya'da sıra. Bu son. Ondan sonra ben başka bir şey oynayacağım. Olur mu? Üzülme.
3, hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Arda ben atlamayı deneyeyim mi?
15. Aferin be.
Aferin Arya.
Arda deneyeyim mi? Bu telefonu sakın düşürme bak, yeni yapıldı telefon sakın ha.
Yaptırmışsın. Ne kadar yaptırdın?
Bilmiyorum ya sen yaptın ama babam Burcu da yaptı. Sorayım mı babama bugün? Ha?
Yo, benim telefonun arkası 50 lira zaten. Aynı yer her şey.
Tamam atlayayım.
2.
Ben de atlayayım sonra gideceğim.
Ama şu an yaptırmayacağım.
Ece yavaş yavaş atla. Arya gibi.
Yeni telefon alırken yaptıracağım.
Zıpla. Ah, çabuk çabuk.
Gel Ladi atlasın sonra bitirelim.
Tamam şimdi bitirelim ama oynayayım da oradan. Çekelim bak, çarpmasın gençler size. Bir dakika bir dakika. Bir dakika, telefon kalsın.
1.
Tamam edesin. Öyle de.
Bravo Lal.
Onu öküz gibi Arda versene telefonumu.
Evet. Ne kadar baktın? Ay özür dilerim.
Yapayım.
Ne kadar? 15 dakika sadece. Hadi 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 yap, oynuyoruz.